Yurtdışı Türkler, Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın düzenlediği Uluslararası Öğrenci Buluşması renkli görüntülere sahne oldu. Programa katılan öğrencilerin performansları izleyenlerin beğenisini topladı.
Altın hızma mülayim, seni haktan dileyim.
Renkleri farklı, dilleri farklı. Ortak özellikleri Türkiye'de burslu okumak. Hepsi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından Uluslararası Öğrenci Buluşması programında bir araya geldiler.
Sayın Turgut Özal da ben dahil Türkiye'de altmış milyon Kazak var demişti. Evet, gerçekten de şu anda ben bu ülkede şimdi yabancılık çekmiyorum.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer de öğrencileri yalnız bırakmadı. Türkiye'de yaşadıkları tecrübeleri izleyicilerle paylaşan öğrencilerin Türkçeleri göz doldurdu.
Gümrük görevlisi pasaportlarımızı kontrol ettikten sonra bize tebessüm eden bir yüzle "Balkanlı kardeşlerim, ikinci vatanınıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz" dedi.
Programda renkli görüntüler yaşandı.
Geçerken bir araba çarpıyor önümde. Ve telaşlı taksi şoförü iniyor ve öğrencinin yanına yaklaşıyor. Nasılsınız diyor. O da bildiği kelime teşekkür ederim. Siz nasılsınız cevabını veriyor.
Iraklı Türkmen bir sanatçının söylediği türküler salondan büyük alkış aldı.
Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, beg oldum.
Başbakan Yardımcısı Bozdağ, Türkiye'de eğitim gören yabancı uyruklu öğrencilerin burs miktarlarını artıracaklarını söyledi. Bekir Bozdağ ayrıca öğrencilerin yılda bir kez ülkelerine gidiş masraflarını da karşılayacaklarını açıkladı.
Senede bir defa kendi belirledikleri tarihlerde ücreti Türkiye tarafından ödenmek kaydıyla memleketlerine gidip gelme imkanı bulacaklardır.